Herkese merhaba, ben Doktor Burcu Belli. Çeşitli bölümlerin ve programların tarihçesine yaptığımız yolculuğa devam ediyoruz. Bugün sizlerle terapi ve rehabilitasyon bölümü fizyoterapi programından bahsetmek istiyorum. Fizyoterapi 2 senelik bir ön lisans programıdır. Fizyoterapi uzmanları başta özel hastaneler, kamu hastaneleri, spa merkezleri gibi alanlarda çeşitli uzmanların gözetimi altında çalışabilen profesyonellerdir. Bu kişiler genellikle fizyoterapi uzmanlarıyla işbirliği içerisinde çalışırlar. Dolayısıyla iletişime açık, takım çalışmalarına meyilli kişilerin olması önceliklidir. Eğitim süresince teorik bilginin yanı sıra bu alanda eğitim alan öğrenciler uygulamaya dayalı masaj teknikleri, fizyoterapiye giriş, romatizmal hastalıklar, nörolojik hastalıklar, ortez, protez, elektroterapi ve ağırlıklı olarak fizyoterapi uygulamaları dersleri almaktadırlar. Yani bu bölümün öğrencileri hem teorik hem de pratik eğitimi neredeyse aynı anda alıyorlar. Bu sayede öğrenciler oldukça donanımlı bir şekilde sahaya çıkıyorlar. Ben Doktor Burcu Belli. Bugün sizlerle terapi ve rehabilitasyon bölümü fizyoterapi programından bahsettik. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.